Esselamu Aleyküm değerli dostlar, sevgili gençler. Birkaç video içerisinde mantık ile ilgili olarak temel kuralları belirleyerek birkaç video yapmayı düşünüyorum. Bu videomuzda mantığın amacı nedir, mantık nedir, mantığın temel kuralları nelerdir? Bunların üzerinde duracağım. Evet, mantık doğru düşünmenin kurallarını belirleyen bir disiplin, bir ilim dalıdır. Bilgi, akıl yürütme ve hüküm verme konusunda tutarlılığı olan bir disiplindir. Dolayısıyla insanların doğru düşünebilmesi, doğru hüküm çıkarabilmesi ve karşıdaki insanların sözlerinin gerçeğe uygun olup olmadığını ölçebilmesi için mutlaka mantığın temel kurallarından haberdar olması lazım. Aklını kullanabilmesi için de mantığın kurallarına uygun hareket etmesi gerekir. Bundan dolayı mantık ilmi önemlidir. Mantık ve e, Arap edebiyatında ve gerek Türkçe'de olsun belagat, yani kelimelerin manalarını doğru bir şekilde anlayabilmek önemlidir. Çünkü konuştuğumuz e, hususların hepsi e, temel olarak e, kelimelerden ve kelimelere vermiş olduğumuz manalardan ve bu manalardan ortaya çıkan hükümlerden oluşuyor. Şimdi böyle olunca mutlaka ağzımızdan çıkan sözler acaba gerçeği yansıtıyor mu, yansıtmıyor mu? Acaba doğru mana, doğru anlam verebiliyor muyuz, veremiyor muyuz? Bu husus önemlidir. Çünkü bilgi dediğimiz şey nedir? Gerçeğe uygun malumattır. Şayet gerçeğe uygun değilse ona malumat denir ama bilgi ve ilim denilmez. En basitinden mesela sizin isminiz Ali ise ben size Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin dersem siz bana dersiniz ki siz benim adımı bilmiyorsunuz. Çünkü bilmek ancak gerçeğe uygun şekilde ifade etmekle anlaşılır, ortaya çıkar. Dolayısıyla mantık doğru düşünmenin, gerçeğe uygun bir şekilde anlamanın kurallarını belirleyen bir disiplin, bir ilim dalıdır. Misal olarak iki tane doğru hükümden doğru sonuç çıkar. Mesela birinci hüküm, tüm insanlar ruh sahibidir. İkinci hüküm, e, Ali de insandır. Peki bundan çıkan sonuç nedir? O zaman Ali de ruh sahibidir. İşte bu doğru düşünmenin bir temel prensibidir. İşte buna biz mantık önermesi adını veriyoruz. Dolayısıyla mantıklı düşünebilmek için, yani doğru düşünebilmek için mantık prensiplerine uygun hareket etmek gerekir. Klasik mantık ilminin kurucusu Aristo olarak bilinir. Aristo milattan önce üç yüz seksen dört ve üç yüz yirmi iki yılları arasında yaşamıştır.
Gerçi Aristo Eflatun'un, Eflatun da Sokrat'ın talebesidir. Sokrat'tan itibaren Sokrat doğru düşünmenin kurallarını ortaya koymuş ve e, sorgulama metoduyla doğruları bulabilmek için nasıl hareket etmemiz gerektiğini Sokrat ortaya koymuştur. Eflatun bunu biraz geliştirmiş ama Aristo bunu sistemli hale getirmiştir. Onun için sistemli hale getirdiğinde ve bunu yazılı hale getirdiği için e, buna Aristo mantığı adı verilmiştir. Bunun konusu nedir? Doğru düşünmenin kurallarını belirlemek, sonra insan akıl ve düşünce yönüyle ele almak, üçüncüsü de kendisine has kanunları, kuralları ortaya koymaktır. İşte bu Aristo tarafından ortaya konmuş ama daha sonra İslam filozofları tarafından, İslam felsefecileri tarafından özellikle Farabi, İbn Sina ve e, Kindi, İmam Gazali, daha sonra gelen mantık alimleri tarafından da ne yapılmıştır? Daha da geliştirilmiştir. İlgili olduğu nesneye, olaya ve gerçeğe uygun malumata bilgi deniliyor. Misal, boşluğa bırakılan bir cisim yere düşer. Şimdi bu bir, bir doğru bir bilgidir. Neye dayanıyor? Gözlem ve deneye dayanıyor. Yani insanlar boşluğa bıraktığı bir şeyin yere düştüğünü görüyorlar. Bu devamlı bu şekilde olduğu için kesinlik ifade ediyor ve buna bilgi diyoruz. Ancak bu gözleme dayanan bilgilere e, biz fiziki bilgiler diyoruz. Dolayısıyla mantık bununla meşgul olmuyor. Mantığın uğraştığı konu bu değil. Mantık gözlem ve deneyle değil, akıl yürütmeyle ulaşılan sonuçlarla ilgilenir. Akıl yürütme ise doğru yargılarla, doğru hükümlerle ve bu, yar- bu hükümlere uygun sonuçlarla sağlanabilir. Mesela tüm insanlar düşünür. E Ahmet de insandır. Öyleyse Ahmet de düşünür. Veya şöyle diyebiliriz. Tüm insanlar düşünür. E Ahmet de insandır. Öyleyse Ahmet de düşünür. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç şudur. İki doğru hükümden sonuçta doğru bir hüküm ortaya çıkar. İki yanlıştan doğru bir sonuç ortaya çıkmaz. Onun için e, gerçeğe uygun olan bu bilgi mantıksal bilgidir. Gerçeğe uygun malumata da bilgi denir. Gerçeğe ve eşyanın hakikaten uygun değilse o malumattır ama bilgi değildir. Çünkü bu bilgiler içerisinde pek çok yanlışlar olabilir ve insanı yanlışa götürür, yanlış düşünceye götürür. Ortaya çıkan pek çok yanlış düşünceler nereden kaynaklanıyor? Temelde bir defa yanlış argümanlardan, yanlış bilgilerden, yanlış hükümlerden kaynaklanıyor. Öyleyse yanlışları bilebilmek ve doğruları bilebilmek için mantığın kuralına göre hareket etmek gerekir. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam devamlı olarak şöyle dua ederdi.
Allah'ım bana hakkı hak olarak bildir ve hakka uymayı, batıl da batıl olarak bildir, batıldan sakınmayı nasip et. Dolayısıyla Allahümme erinil hakkı hakkan verzukne ittiba'ah ve erinil batılı batılen verzukne içtinabeh. Cenab-ı Hak'tan istenilen budur. Yani insan ne yapacaktır? Hakkı hak bilecek, hakka uyacak, batıl batıl bilip batıldan sakınacaktır. Peki bunu nasıl yapacaktır? Bunu da gayet tabii ki mantığın temel prensiplerine uygun hareket etmekle ve onları bilmekle olabilir. İslam dini akıl ve mantık dinidir. Kur'an-ı Kerim'in hükümleri, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ortaya koymuş olduğu ahkam, bunların hepsi gerçeğe uygun, hakikate uygun ve mantığın da aklın da kurallarına uygundur. Bunu ancak biz mantığı da bildiğimiz zaman, İslam hükümlerini de bildiğimiz zaman ne yaparız? Anlayabiliriz. Onun için mantığın temel prensiplerinden birisi kıyastır mesela. Akılın yapmış olduğu kıyas. E kıyas zaten dinde hüküm çıkarmanın temel prensiplerinden birisidir. Yani kitap, sünnet, icma, kıyas. Bakın kıyası ne yapar? Akıl yapar. Dolayısıyla aklın doğru kıyas yapması için neyi olması gerekiyor? E mantığı da bilmesi gerekiyor. Onun için İslam alimleri mantık ilmine önem vermişler ve mantığı gerek itikadi konularda, gerekse hukuki meselelerde, gerekse ibadete ait hususlarda doğru hüküm çıkarabilmek ayet-i kerimelerden, hadis-i şeriflerden ancak mantığın kurallarına uygun hareket etmekle olduğunu ifade etmiştir. Nasıl ki bir dili güzel öğrenmek için dil bilgisine ihtiyaç varsa, e, aklın doğru hüküm verebilmesi için de mantık kurallarına ihtiyaç vardır. Bugünlük bu kadar yeterlidir. Hepinize hayırlı günler diliyorum.